Adım Sultan Doğan. Mikail Doğan işitme, konuşma ve zihinsel engelli. 18'inde evlendim. 19 yaşında anne oldum. Fakat doğumumda çocuğum ağlamadı. Göğsüne tüp takılıp yoğun bakıma aldılar. Bu süreçte 30 gün boyunca yattı. 4 kere kalbi durdu. Beyin kanaması geçirdi. Sonra haber geldi, çocuğunuz taburcu, gelin alın diye. Ve biz bir heyecanla gittik tabii ki. Annesi dedi hiçbir şekilde ihmal etmeyeceksin, her şeyini yaptıracaksın. Yani çocuğun sürekli kontrol altında olacak dedi. Tabii ben daha çok genç olduğum için ve hiçbir şey anlamadım. Dedikleri yere götürdüm, işitme testine götürdüm. İşitme testinde ilk seferde verim alamadık. İkinci seferde işitme testine girdi. Orada duymuyor çıktı. Ve ben çok üzüldüm tabii ki, hayatım, yani dünyam başıma yıkıldı. Ve sürekli nedensiz ağlıyordu. Yani 5 saat boyunca hiç susmadan ağlıyordu. Ondan sonra doktorumuz bu süreçte de cihaz almanız gerekiyor dedi. Ve buraya geldim. Tabii hiçbir şeyden haberim yokken, yani işitme cihazı nedir bilmiyorken kontroller ve testler yapıldı. O süreçte çok ağladım. Acaba hiç mi konuşmayacak, hiç mi duymayacak? Yani normal bir çocuk değil mi? Soruları gailesi beni aldı tabii. Tekrardan işitme testimizde duymuyor ve cihaz gerekli olduğunu söylediler buradakiler. Cihaz verdiler bize. Fakat sürekli çıkartıp attı. Böyle böyle bir sene geçti. Bir yaşına geldi. Bir yaşında tamamen cihaz alıp ısırmaya başladı. Ağzına almaya başladı. Yere fırlatmaya başladı. Yani bir seneyi böyle takmadan geçirdik. Ama fakat şeyin sesini, televizyonun sesini açıyordu. İşte süpürgeydi. Nerede takırtı, gürültü varsa oraya kulağını dayıyordu. Ve ben tekrardan İdis İşitme Merkezi'ne geldim. Cihazların ayar yapıldı. Testlere bakıldı. Yani neden takmadınız dedi. Hani takmanız gerekiyordu dedi. Alışması gerekiyordu çocuğun dedi. Cihazları takıldı. Bu sefer televizyon sesini kısık sesle dinlemeye başladı. Elektrikli süpürgeye, çamaşır makinesine kulağını dayamamaya başladı. Şimdi tekrardan cihazlarımız değişti. Bir üst seviyeye çıktık. Bu cihazdan tabii ki daha verim alabiliyoruz. Cihazı çıkarttığı zaman kulağını ağzıma getirip konuşmamı dinliyor.
Hani oğlum hani cihazını tak öyle konuşalım. Cihazı taktığı zaman da yani normal bir insan seviyesinde konuşabiliyorum oğlumla. İşitme engelli anneler ya da engelli birey anneleri. Yani hayattan umudu kesmesin. Kesinlikle onlar bizim evladımız, canımız, ciğerimiz. Tabii ki bu süreçte çok yıpranıyoruz. Çünkü kolay değil bir insanı, duymayan bir insana laf anlatmak gerçekten çok zor. Bunu ilk başlarda kabullenemiyorsun, anlayamıyorsun ama yani zaman geçtikçe, seneler geçtikçe daha çok o, yani iyi ki benim oğlum olmuş diyorum yani. İdis İşitme Merkezi'ne 15 senedir ben geliyorum. Bir yaşından beri buradayım. Yani burada büyüdük, <laughs> buraya geliyoruz sürekli. Gayet memnunuz ilgilerinden, alakalarından. Yani sürekli randevuya çağırıyorlar, hani testi çağırıyorlar, geliyoruz ve en azından ihmal etmiyoruz. Onlar da bizi ihmal etmiyor. Cihazlarımızla alakalı da gerçekten gayet memnunuz. Bir cihazı ben 14 sene kullanmışım. Çok arkadaşlarım cihaz kullanıyor. Ama memnun değiller. Sürekli bozuluyor. Sürekli hani tamire göndermek. Tabii ki çocuğum hem hayatına mal oluyor, hem eğitimine mal oluyor, hem de yani konuşmasına gerilik katıyor. O yüzden cihaz bizim hayatımız, cihaz bizim her şeyimiz yani. Olmasa olmuyor yani.